Merhaba arkadaşlar, 4 Ağustos Pazar. Yurt dışı yarış programlarından Güney Afrika Scottsville ile ilgili bir şablon oluşturdum. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepimize. Birinci koşu 13.20'de başlayacak. Yedili plasede birinci koşuyla başlamış olacak. 1200 metre mesafeli maiden koşu. Tüm yarışlar çimde, hava elverişli olursa. Buradan şu anda çıkan bir at var. Çıkan iki at var şu anda kesinleşen. Biri burada 16 numaralı Grand Force yarıştan çıktı. Yine unuturum diye şimdiden söyleyeyim. 6. koşuda 5 numara koşmayacak. Birinci koşu önceliğim 8 numaralı Mapaka. Ekürü avantajı da var 15 numara. İlk yarışı fena değildi. İkinci oldu. Hatta çok da sağa sola gitti. Yol aradı. Vakit kaybetti. Bugün için aynı performansını sergilerse kazanabilir. Sonra 12 numaralı Sovereign Command, 4 numaralı My Boy Lollipop ve 14 numaralı Green Mill şans verdiğim son at. Birinci koşudaki sıralamam 8, 12, 4 ve 14. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak Scottsville'de 1600 metre mesafeli koşu. Yine maiden koşu, ilk 4 koşu maiden koşu olacak. Tekle başlayacağım. Biraz riskli olsa da hani 9 numara çok ön planda veriliyor. Zaten bir önceki koşuda 8 numaranın ekürüsü Hollywood ekürüsünün tayı 4 kez koştu. Fena performans sergilemedi. Ben Kumalo idaresindeki Kumalo Güney Afrika'da iyi bir jokey. Bu pistte kazanma oranı %20'lerin üstünde, güveniyorum. Güvenilir bir jokey. Ekürü olarak da avantajı var. 3 numarayla ekürü koşacak. 10 numaralı Safari Lodge'yi tek olarak öneriyorum. Bugün kazanıp meydana veda edeceğini düşünüyorum. Altılı ganyanın ilk ayağında 10 numara tek diyorum. Üçüncü koşuda maiden koşu dedik, dişilere ait 1000 metre çim pistte 9 tay birincilik mücadelesi verecek. Sürprize açık bir koşu. Uzun ara verenler var. Baktığımızda 60 gün, 50 gün, 90 gün. Yani yeterince hazır görmedikleri taylarını geri alıp tekrar hazırlamaya çalıştılar. Zor bir koşu burada, hepsi deyip sürpriz bir sonuç çıkmasını bekleyeceğim. Üçüncü koşuda hepsi.
Dördüncü koşu 1400 metrede maiden koşu 4 ve 6. Ekürü olarak yarışa katılıyor. Sıra numarasına göre 5 at çıkardım. 1 numaralı Good Living Muzi Yeni ile, 2 numaralı Tibot Burke Madley ile, sonra 3 numaralı Night Rocket Tris Kadın'la, 9 numaralı Karnaval Park Kumalo'yla ve 10 numaralı Teriyaki Mudlav'la eşit şanslı olarak gördüğüm atlar 4. koşuda 1, 2, 3, 9, 10. 5. koşu o da ben ilk 4 diye hatırladım. İlk 5 koşu maiden'mış. 5. koşuda maiden'dan çıkmak için 10 safkan mücadele verecek. 1400 metrede. Burada da iki atla geçmeye çalışacağım. İlki 4 numaralı Always Shining uzun aradan sonraki üçüncülüğü tatminkardı. Daha da iyi bir yerde bitirebilirdi. Biraz savruldu sağa sola. Bugün için Maiden'a veda etmesini beklediğim at 4 numaralı Always Shining. Yanına yazdığım rakip de 6 numaralı Green Light Express oldu. 5. koşudaki şanslı gördüğüm atlar 4-6. 6. koşu dişilerin koşacağı handikap koşu 1000 metre çim pistte. Buradan 5 numara çıktı dedik şu anda kesin çıkan atlardan. Tabi yarışa yakın çıkan yine olabilir. Burada da diğer bir tekim olacak. Zor bir koşu tabii, hem handikap hem dişilere ait. Yani bir numara çok ön planda veriliyor. Evet, handikapına baktığımızda öyle. Ben tek olarak önereceğim safkan 4 numaralı Mama's Baby oldu. Koşuları tatminkar, yakın ara. Bugün için kazanıp burada sürpriz yapabilir. 6. koşuda 4 numara tek diyorum. 7. ve son koşuya geldik. Scottsville'de 16.50'de bitecek yarışlar. Dişilere ait listed koşu 1600 metre çim pistte 13 at yarışa kayıtlı. Koşularına baktığımda daha zorlu rakiplerle koşan 3 numaralı Virgin Sweet benim favorim oldu ki burada 9'da birlikte koşmuştu herhalde. Tabii 9 ondan sonra tekrar koştum. 3'ün ilk rakibi 10 numaralı Riffway, Rafef'in temsilcisi 10 numara 3'ün ilk rakibi. Sonra 2 numaralı Maşerna Kadın'la, 6 numaralı Quantum Aleslart antrenörlüğündeki 6 numara Muzi Yeni ile, son olarak da Mike de Kock antrenörlüğündeki atlardan biri 1 ve 12 antrenörlüğünü yapıyor. 12 numaralı Little Mary Sunshine şablonuma yazdığım son kısrak. 7. koşudaki sıralamamda 3, 10, 2, 6 ve 12 oldu arkadaşlar. Şablonum da böyle oluştu.
Şansınız açık olsun. Hoşçakalın.